Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosundan beraberiz. Bugün sizlerle birlikte şöyle Erangel haritasına atladım. Erangel haritasında Pochinki'ye atladım. Bakalım nasıl maç olacak. Birinci olabilecek miyiz ve kaç kill alacağız izleyelim ve görelim. Şöyle evet, silahları aldılar. Neredesiniz? Evet, bu taraf bayağı kalabalık gibi. Bakalım. Orada şunu da şöyle çekelim. Tamam. Tamam, ben şöyle atlayacağım. Yan binaya geçiyorum. Bakalım güzel bir silah bulabilecek miyiz derken AK. Hemen alalım seni şöyle. Mermileri de alalım. Evet, başka. Tamam, yeterli. Şöyle hemen çıkalım. Bakalım buralarda kim var? Burada. Ne oluyor? Sen kimsin? Şurada bir bottu sanırsam o. Evet, sen ne yapıyorsun burada? Hemen şöyle. Senin de bir lootuna bakalım hızlıca. Evet, lootlara bakıp şöyle hızlıca devam edeceğim. Sende de bir şey yok. Sen şöyle hemen sana da bakalım. Şöyle Scar'ı alalım. Sende ne var? Tamam. Şöyle şunları atıp ilerleyelim. Orada biri var. Sanırsam boto. Hemen yaklaşalım. Şöyle Pochinki'ye başka atlayan. Evet, olmuş. Şöyle seni alalım. Evet, ilerleyelim bakalım. Önümüzde var mı? Şöyle az önce sesler geliyordu ama şu anda neredeler bilmiyorum. Evet, yine bir ses geldi. Şöyle gidelim. Evet, neredesin? Hemen şu yukarı çıkalım bakalım. Hadi şöyle. Evet.
Sis de geldi bu arada, fazla uzakları göremiyoruz şöyle. Evet, hemen devam edelim o zaman. Evet, orada birini gördüm ve bu arada burada da bir ses var. Evet, neredesin? Tamam. Şöyle botçuk sen de gel. Şöyle ben hemen sargı dönelim. Kitimiz de yokmuş bu arada. Evet. Şöyle bir enerji içeceği içelim. Tamam. Hemen lootumuza bakalım. 6x. Evet, sende evet hiçbir şey yokmuş. Şöyle şu dürbünleri değişelim. Evet, gördüm. Hayır. Tamam. Şöyle onu da aldık. Şöyle bir kitimiz var mı? Varmış ama biz bir sargı dönelim. Kit sonra da işe yarayabilir çünkü fazla bir kitim yok. Hemen şöyle hızlıca sargıyı dönelim. Tamam, şuradan bandajları da alalım. Ne oluyor? Evet, nereden sıktı o? Gördüm seni. Tamam. Şöyle hemen lootuna bakalım onun da. Bu arada rezon verdi buraya. Şöyle bir aracımız varsa gidelim biz. Evet. Şöyle şuralara da bakalım gitmeden. Evet, şuradan seni alalım. Hemen. Bu arada evet. Camdan çıkamadık. Önümüzde botlar var. Şöyle hemen onlara da gidersek, killerimizi alırsak iyi olur derken burada bir araç var. Yeni mi gelmiş bu? Evet. Gördüm bu arada seni ve burada da biri var. Evet, sis attı.
Ne oldu ona? Tamam, onu aldık. Şöyle onu aldık ama evet, bu arada iki kişiler. Şöyle bir bomba yok. Ne yapabiliriz? Şöyle geri gidelim bakalım. Hemen şuradan karşıya geçelim. Evet, bakalım. Hemen şöyle. Şuradaki loot neredeydi? Onlar nerede tam olarak? Şöyle bir görmek istiyorum aslında ama evet, önümde biri var. Şöyle yaklaşalım. Şöyle aldık onu, tamam. Şöyle lootuna bakalım. Evet. Evet, bayağı bir kit bulmuşuz. Şöyle bandajları atalım bu arada. Seni de atacağım. Tamam. Orada sis de kalktı, bayağı iyi oldu. Şöyle bu taraftan gidelim biz bakalım. 12 kilimiz var bu arada ve alan evet hala burada, gitmemize gerek yok. Şöyle bakalım. Evet. Şuradan çıkalım. Gördüm. Bot mu? Evet, aynen şöyle botçuk.
Hadi botçuk. Evet. Şöyle sonunda vurabildik. Evet, bir M4 bulsak iyi olurdu. Şöyle Scar'la olmayacak gibi ve bu arada gördüm sizi. Şöyle geçelim hemen. Evet, bu arada onlar niye sıkmıyor bilmiyorum. Evet, Scar'la olunca bu kadar oluyor. Derken evet. Şöyle orada Red Zone'a düşen bir botçuk gördüm hemen. Şu kulübeye girmek istedim. Evet, bu arada alana gitmem lazım. Evet, onların da gitmesi lazım. Bakalım ne yapacaklar. Şöyle bekleyelim biz. Evet, orada gördüm onu. Evet, baygın biri. Şöyle hemen basıyorum direkt. Evet, bekliyor orada. Evet, atamadık. Ve bu arada orada değilmiş. Şöyle. Tamam. Ben nasıl göremedim onun oraya geçtiğini bilmiyorum. Şöyle hemen sizin de lootunuza bakalım. Gidelim o zaman. Bakalım sende ne vardı? Burada mı? Evet, loot o mu yoksa alt katta başka loot var mı? Şöyle bir bakalım. Evet, sanırsam oymuş. Tamam, gidebiliriz o zaman. Şöyle hemen şuradan aracımızı alalım. Alana doğru ilerleyelim bakalım.
Şöyle ilerliyoruz. Bu arada bakalım nereye gidebiliriz. Şöyle bir Rozo'ya gidelim. Evet bakalım. Şöyle 16 kişi kaldı oyunda ve 15 killimiz var. İlerliyoruz bakalım. Şöyle hemen orada duralım. Bu arada yine bir sis var gibi birazcık da olsa. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hemen şöyle çıkalım buraya. Burada. Evet, doluymuş burası bu arada. Tamam. Ve evet, alamadık maalesef. Şöyle arkadaşını da kurtarıyor. Evet, 13. olduk. 15 kill'le. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.